Şampiyon. Bir.
Hadi.
Aferin en üstte Metehan.
Hadi.
İki. Aferin şimdi bu tarafa Metehan. Üç. Evet hop. Buraya Metehan. Hop. Aferin şimdi buraya Metehan.
Hadi.
Aferin şimdi buraya Metehan.
Hadi.
Hop şimdi kalktık ayağa Metehan gel. Zıpla. Hop kırmızıya. Hop sarıya.
Attım.
Kırmızı.
Attım.
Sarı.
Attım.
Aferin Metehan. Şimdi dengeye çıktık. Al topu oğlum. Hop. Yavaş sakin ol. Sakin ol. Hop şimdi aç. Geç onu. Aferin benim. Önüne bak. Sadece önümüze bakıyoruz. Sadece önümüze bakıyoruz Metehan. Hop. Aferin. Devam et. Kendin devam et. Hop. Aferin aldık. Şimdi geç. Aferin Metehan'a. Devam. Şimdi sarıya gel. Hop. Zıpla. Aç bacakları. Zıpla. Aç bacakları. Zıpla. Aç bacakları. Zıpla. Şimdi aralardan Metehan hızlı. Aralardan, aralardan koş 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 koş. Koş aralardan koş. Koş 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 koş. Şimdi mavi. Koy ayağını maviye. Maviye koy. Turuncu. Aferin benim oğluma. Devam et. Devam et Metehan. Devam. Devam. Devam oğlum. Devam. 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 Aferin sana.